Bebekler, geceniz güzel olsun. Aa, balık mı döktüler buraya? Da. Senin diğer çocukların nerede? Aşkım. Diğer çocukların nerede kızım? Dur ben buna bir mama doldurayım. Bu öyle olmaz. Gel bakalım. Gel benden gel. Bak hemen de geliyor. Bak. Gel kızım. Gel. Arabaya gidelim. Mama verelim. Gel. Gel bebeğim. Gel kızım. Aferin. Arabayı da biliyor. Aferin benim kızım. Aferin. Bekle. Gel aşkım. Koş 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 koş. Mamayı doldurdum. Hadi koş. Koş güzelim. Hadi gel. Koş koş koş. Aferin. Tamam. Acıkmışsın kızım. Tamam, ben senin öbür bebeklerini göremedim aşkım. Gel. Gel kızım. Sen de su mu içiyorsun? Gel. Gel kızım. Al. Al bebeğim. Al. Bebekler nerede? Hani bebekler nerede kızım? He? Bebekler nerede kızım? Kızım. Aşkım, bebek kardeşlerin nerede senin? He? Ne güzel kızım. Annesi nerede onlar? Afiyet olsun.